Hadi bakalım toparlan gidiyoruz.
Gelmiyorum dedim.
Geleceksin dedim.
Gelmiyorum.
Fatma. Her şey bitti. Anlamıyor musun ya? Her şey bitti. Bayram öldü. Artık sadece benimsin. Bak. Kucağındaki o bebek yaşasın istiyorsan geleceksin.
Ben hiçbir yere gelmiyorum.
Ben de sana geliyorsun. Hadi.
Benim size söylemek istediğim bir şey var. Baba.
Kızım.
Yani bunu çok daha önceden söylemem gerekirdi ama... Elif ne olursun affet beni.
Ne oluyor Şerife?
Bunu mutlaka bilmen gerek.
Ne?
Amcan.
Amcam mı?
Kamuran ölmedi.
Sen benim paramı çalmaya nasıl cesaret edersin lan?
Yok estağfurullah. Ne paranızı çalması ya? Öyle olsa benim burada işim ne? Ben sadece Şerife gelecek diye tedbir olsun diye aldım bunu. Al bak. İşte bütün para burada. Yalnız Kamran Bey, bana olan bir borcunuz vardı.
Bak Rıza, sana borcumu ödüyorum. Ama ortalıktan kaybolacaksın.
Bayram!
Ben seni arayacağım.
Teşekkürler yani.
Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Haceli yavaş. Bayram, Bayram dikkat et.
Tamam. Yetti lan! Yetti lan! Tamam.
Sattın değil mi lan beni? Bunun hesabını vereceksin. Bunun hesabını vereceksin.
Yolun sonuna geldin Kamuran Hünkaroğlu. Seni Necip Hünkaroğlu'nu öldürmeye azmettirmekten, Hikmet Gürcan ve İsmail Yıldızoğlu'nu da öldürtmekten tutukluyorum. Kelepçeleyin.
Bu dünya bir pencere, bu dünya bir pencere, her gelen bakar gider. Oy güzel, her gelen bakar gider.
Kör mü bu karanlık? Kör güneşte artık uzak dursun uzak, bu yabancı eller yanıldı.
Sonunda yakalandı Kamuran. Sana bunu yapan, bizi mahveden o namussuz yakalandı. Sırrı ne olursun sana yalan söylediğim için beni affet. Senden sakladığım için beni bağışla. Ama buna mecburdum. Başka yolum yoktu. Ne olursun bizden vazgeçme. Bizim için uyan. Bana geri dön.
Sonunda bitti be kardeşim. Kurtulduk artık. Yine beraberiz.
Abla.
Heh.
Amcam neden gelmedi beni karşılamaya?
Mahcubiyetinden Ömer. Ya Kamuran olayından sonra bir türlü kendini affedemiyor.
Gide gide bir söğüde dayandım, dayandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. O söğüdün allarına boyandım, gelin boyandım. Ben o yâre dağlar kadar güvendim, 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 dağlar elime geldi.
Vallahi biliyor musun abla? Ne yengemlere ne de amcama kızmıyorum aslında. Kamuran'dan korkmuştur onlar.
O deli hepimize öyle acılar çektirdi ki korkmakta da haklılar bir yerde ablam. Ama neyse ki geçti bitti artık her şey. Bütün sıkıntılar, acılar, her şey bitti. Sen içeriden çıktın, yanımdasın ya, daha ne isterim?
Öyle abla. Yeğenim uyanmayacak mı daha?
Hadi gel bakalım. Oğlum, Salih'im. Bak kim geldi. Bak kim geldi, bak. Bak. Oğlum. Bak. Bak dayı geldi. Bak. Ömer dayı geldi. Al. Al. Oh.
Salih. Abla tıpkı sana benziyor bu.
Öyle mi diyorsun?
Öyle.
Uy, uy, bak dayı, dayı, dayı. Ne haber lan yeğen?
Mis kokulu.